Yumurta haşlıyorum. Yanına da hindifüme alacağım. Hindifüme aldım derken hindifüme almıştım, onu yiyeceğim yani. Bir şey hazırlayasım yok açıkçası bugün. Zaten dediğim gibi hala edit yapıyorum video için. O yüzden biraz mayıştım. Bunları yiyeceğim. Sonra çok işi kalmadı zaten, bitireceğim. Belki meydana geçerim. Bu yakaya, spora. Bir de oradaki arkadaşlarımı görürüm. Sakallarımı kesecektim bugün ama şu an aşırı üşeniyorum. Ben üşenme geldi yani şu an sakallarımı kesmeye. Ama bilmiyorum, belki keserim. Şu an yapmayacağım bildiğim tek bir şey var. O da kesinlikle saçlarımı yıkamak olacak. Yani çünkü saçlarım böyle bir garip uzunlukta şu an. Uzatıyorum ya saçlarımı. Asla yani eskisi gibi böyle şekil veremiyorum. O yüzden hep yukarı alıyorum. O yüzden yıkasam bile bir anlamı yok. Yani yine yukarı kaldıracağım. Çünkü asla uğraşamam şu an o stresle. Geçenki günden sonra özellikle. O yüzden hani dışarı çıksam bile hazırlanmam uzun sürmeyecek. Yüzümü yıkayacağım sadece. O kadar. Ben unuttum ama bunları ne zaman koyduğumu. Yani şu an neyse, pişmiştir herhalde ya. Ben bu arada yumurtayı zaten böyle katı sevmem. Biraz böyle şeftali kıvamında olacak. Yani sıvı da değil, katı da değil, ortası. Bu biraz beklesin şimdi. Yumurtalar soğuyana kadar ben tıraşı aradan çıkarayım dedim. O yüzden mutfağa, ay ne mutfağı ya, banyoya geldim. Arkadaşlar, makinenin şarjı bitti. Şarj etmemişim. Yani makine şarj olana kadar mecburen bu şekildeyim. Benimle ilgili bir diğer garip bir şey de bu yumurtaları ıslakken asla soyamam. Yani bunları böyle kurulamam lazım. Şöyle kurulu olması gerekiyor ki soyabileyim. Nedenini bilmiyorum, sormayın. <laughs> Tam. Bakın. Süper ya. İçini de göstereceğim birazdan, bekleyin. Gerçekten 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 perfect.
Çok basit bir kahvaltı arkadaşlar. Ya inanılmaz. Saçlarımı yapacağım. Önce güneş kremi sürmeden asla dışarı çıkmıyoruz. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar hiç fark etmiyor. Çok hızlı saçlarımı da yapayım. Nasıl atayım? Sabahtan beri edit yapıyorum.
Hiç kusurcu değilim.
Saçım da bitti sayılır. Direkt çıkacağım çünkü geç oluyor zaten saat. Ben ve saçlarım gerçekten. Ben şimdi gidiyorum, otobüste gideceğim ama ben gidene kadar muhtemelen orası çoktan akşam olmuş olacak. O yüzden şu an saçlarım hafif yağlı ya. Şeyler de tutmuyor, tokalarda ve rüzgar esiyor. Hiç iyi bir kombinasyon değil bu. Ama şu an pek de umurumda değil açıkçası. O yüzden saat kaç şu an? Saat şu an 6. Ben 6'da meydana geçiyorum. İnşallah trafik olmaz. Yoksa yani metro ile gitsem mi diye düşünüyorum da metroyu da aktarma yapmak istemiyorum. Çünkü metrodan indikten sonra meydana bir 15 dakika yürüyorsun yani, hiç uğraşamam şu an onunla. Bir de şu an işin kötü tarafı cuma ve iş çıkışı, yani kesin trafik var. Plan değişikliği, plan değişikliği. Görmeye gideceğim eski iş yerindeki arkadaşımın shift'i yok imiş ve inanılmaz trafik olduğu için ben de meydana kadar gitmem imkansız şu an ya. Çünkü düşünün, bakın bir saattir yoldayım. Bir saatte 20 dakikalık yolu anca geldik. O yüzden yol üstünde sürekli Çamsan Parkı görüyordum ama asla gelmedim buraya. O yüzden burada McFit de var. Hem spor yaparım hem de kafeler falan da var. Onu da yani sporu aradan çıkarıp bir yerde otururum diye düşündüm. Çünkü diğer türlü çok geç olacak ve o kadar da gece kalmak istemiyorum açıkçası.
Espresso alacağım geldim. Bir tane single espresso alabilir miyim? Bir de şunu geçer misin? Meydana gitmeyerek verebileceğim en iyi kararı verdim bence. Çünkü hava çoktan kararmaya başladı. Bugün normalde kalça artı omuz ve biraz ön kol yapacaktım. Bu aralar karıştırıyorum böyle ama kalça yapabileceğimi sanmıyorum. Çünkü sadece yumurta <laughs> ve birkaç tane fümeyle kalça antrenmanı çıkarabileceğimi sanmıyorum açıkçası. Biraz mantıksız yani. Burası güzelmiş ama. Beğendim yani. Özellikle içerisi. Yani böyle bir şey görmediniz ama güzel yani. Ben şundan aldım, bitter çikolatadan. Biraz enerji versin hızlı bir şekilde. Birazını yerim dediğim çikolatanın hepsini yedim. Hadi gelin. Çok kalabalık. Şimdi spordan çıktım. Yapacak bir işimiz kalmadı. Eve su söyleyeceğim, bir annem aradı. Üstümü değiştim bu arada. Şöyle göstereyim bir saniye.
Şu an simsiyahım. Şimdi gidip bir yerde yemek yiyeceğiz. Sonra da yavaştan gideriz artık bakalım. Burada çok yemek yeri yok bu arada. Çok aşırı fast food yiyemem şu anda. Bir yer gördüm biraz önce. Tavuk diye ilk defa gördüm. Fiyatları normal duruyordu. Bulamazsam işte oraya gideceğim muhtemelen. Tantuni var bir de. Tantuni ya girişte. Aha. Burası mıydı acaba? Biftek falan gördüm ben. Burası tavuk diye bir yer. Tavuk. Burada aslında güzel tavuk pilavlar var. Şu double olanı alabiliriz. Sipariş verdim. Limon soslu tavuk söyledim. İlk defa yiyeceğim. Buradan da ilk defa yiyeceğim gerçi, o yüzden bakalım. Aşağıda da fuar var bu arada, göstereyim. Çok ilerleyemiyorum burada çünkü net falan yok. Şöyle giderken bakarız biraz. Kediye girdim. Ve burnum akmaya başladı ve donum çıkıyor sürekli. Ay dur, yanlış yer. Bunların şunları sevmiyorum. Şu uçları var ya, sallanıyor sürekli. Ve şunlardan aslında <laughs> almayı istiyorum. Baksanıza ne kadar değişik şeyler var. Bunlar değil de şunlar benim kavanozum büyük ya. Gerçi bundan da içmek için yani motor gibi çekmem gerekecek sürekli sürekli, yorulur insan yani. Ay dur düşme. Bakın burada ne buldum. <laughs> Düşme lütfen artık. Elime attım her şey. Figür var burada. Ha, silgiymiş bu, figür değil. Şu an silgiye ihtiyacım yok. Şunların güzelliğine bakar mısınız? 3 tanesi 200 TL'ye. Tam böyle double Türk kahvesi veya double espresso için. Bunlar da çok tatlı. Aha, kapibara buldum. <laughs> Şurada parfümler var. Bakayım, bunlar bazen güzel olabiliyor. Bu bürüt buldum bu arada. Bildiğin babamın bürütü bu. Bunu beğendim sadece. Sadece bir parfüm aldım o kadar. Şimdi gereksiz bir para harcaması daha yaptığımıza göre tuvalet bulmam lazım. Su dökeceğim.
Burada genelde kırtasiye eşyaları var. Harry Potter. Bunu galiba çok bir şey yok. Atlas'taki fuar daha güzeldi ya. İnanmıyorum. Ya bu ne güzelmiş ya. Ay, inanmıyorum sana. Arkadaşlar resmen en sevdiğim. Neyse burayı geçeceğim çünkü bir şey almayı düşünmüyorum. Hala lavabo bulamadım. Lavabo bulup biraz bir yerde bir şey içip çıkacağım. Çünkü saat 10'da kapanıyor zaten burası. Bir saati var. O yüzden çok oyalanmamam lazım. Geldiğimiz yere geri gidiyorum çünkü lavabolar yine yemek katında. <laughs> Ay yoruldum ya. İşeyeceğim alt üstü yani. Şimdi hallettim. Gidip bir yerde oturabilirim. Benim klasik ice latte'den aldım. Yarı yulaf, yarı badem sütlü. Sıkıldıysanız ice latte içmekten kesin deneyin, güzel. Yani bayağı geç saate kadar otobüs var. Saat 11'e kadar var hafta içi yani. Buraya gelmesi zaten ortalama yarım saat 40 dakika sürür. O yüzden rahat. Burası 10'da kapanıyor zaten. Birazdan çıkacağım yani buradan. Saat 21.45'te gelen otobüse binerim muhtemelen. Markete uğrayacağım. Anneme sigaret alacağım. Onun dışında bir şey almayı düşünmüyorum. Bakın bu benim tek zaafım. Şu gördüğünüz şey. Bunu aldığım an asla bu paketin tamamını bitirmeden duramıyorum. Asla yani. O yüzden almayacağız. Almaya geldiğimiz şeyleri alacağız sadece. Kuru üzüm var. Ama kayısı göremiyorum.
Sadece kuru üzüm aldım, kayısı almadım. Aslında benim aldığım da yoktu ama büyük büyük de değil, normal pakette vardı ama aşırı gereksiz pahalıydı yani, o kadar da para vermem yani. Şimdi eve gidiyorum. Neredeyse 2 hafta olacak işten çıkalı. Zaten işten çıkmamın asıl sebebi YouTube'a daha çok odaklanmak olduğu için onu yapmaya başlayacağım artık. Başladım daha doğrusu. Yani bugün Cuma saat 9'da yeni vlog geldi zaten, yükledim onu. Şu an direkt bir vlog daha çekmeye başladım. Haftada 2 vlog atacağım gibi duruyor şimdilik. İşim var. Ne yapıyorsun? Annem tavuk sote yapmış. Ben onu yiyeceğim. O yüzden çok mutluyum. Yemek yapmak zorunda değilim. <laughs>